Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Arda. Arkadaşlar en sondaki en son videomda sıfırdan Minecraft diye bir e, video çektim. Ve bu onun devamı ama arkadaşlar ben bu e, videoda kaptırıp gittim. Baya baya geliştim. Arkada gördüğünüz gibi Nether portalı falan var. Tabi Game Mode'dan hiçbir şey almadım. Hep kendim geliştim. Şimdi arkadaşlar ayarlardan hemen e, birinci şahsı alayım. Envanterimi görüyorsunuz, bayağı geliştim. Elmas kılıç falan yaptım. Daha elmas çok bulamadım ama ne kadar geliştiğimi şu an siz de görüyorsunuz. Arkadaşlar kendime böyle bir ev yaptım. Dışarıdan da göstereyim. Böyle gözüküyor dışarıdan. Şu anlık yani bir şeye ihtiyacım yok ama Nether'a gitmeyi planlıyorum bu bölüm. Hemen eşyalarımızı alalım. Birkaç tane taş kazma, şu taş kazmaları alayım. Başka neye ihtiyacımız var? Bir tane kendime demir kılıç kalsın ya. Ya da demir kılıç yapmayalım. Şey yapalım, bir tane demir kazma yapalım. Başka da bir şeye ihtiyacımız yok sanırım. Aynen. Hemen bir tane demir kazma yapalım. Tamam, bu dursun. Demirlerimizi geri koyalım. Tamam, şimdi Nether'a gitmeye hazırız. Tamam. Hadi gidelim. Arkadaşlar sizden bir şey istemeyi unuttum. Lütfen bu videoya like atıp abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Of, tamam geldik. Altın falan varsa kazacağım, yani altın bize lazım. Altın elma, altın elma falan yaparız. Ben tabi buraları bayağı bir gezdim de çok bir şey bulamadım buralarda. Neyse bir gezine, gezinelim. Yani çok bir şey yok. Aa, altın buldum. Da lavda. Alır mıyız? Alamadık ya, lava düştü.
Yani çok bir şey yok gördüğünüz gibi. Ben dünyaya geri döneyim ya. Burada pek bir şey yok. Nether portalın yeri neredeydi ki? Yolumu kaybettim. Aha, altın buldum. Tamam. Ben burada da altın var. Bunları da alalım. Tamam, biraz altın parçamız var. Ben şey yapayım, yolumu kaybettiğim için şu zırhlarımı bir çıkarayım. Lava atlayacağım arkadaşlar. Ee, hemen öleyim de evimde doğacağım. Of, tamam, yine böyle de öldük. Tamam, evimde doğdum. Şimdi arkadaşlar bu altın parçacıkları altın yapalım hemen. Şöyle altın. Kaç tane çıkacak? İyi, dört tane çıktı, güzel. Hiç çoktan iyidir. Tamam, buraya koy. Tamam, böyle. Tamam, yani şu anlık bir, bir şeye ihtiyacımız yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi altın ve demir golem e, ters duruyor. E, şimdi şey yapalım. Bu altın parçacıklarını da buraya koyayım. Başka altın elma yapmıştım kendime. Kazmaları da geri koyayım. Yani şu anlık nedir de yapacağımız çok bir şey yok. O yüzden geri çıktım. Bunları giy. Tamam. Hemen bir tam sabah olsun. Ha, daha gece olmamış. Tamam. Şu an ne yapalım? Bence bir maden inelim ya. Belki elmas falan buluruz. Kazmaları yere alalım o zaman. Tamam. Gidelim bir madene.
Arkadaşlar şu dağın orada bir tane maden var ama şu değil, şu mağara gibi olan değil, tam altında böyle. Orada ben bir sürü demir bulmuştum. Neresiydi ki, tam burası. Aynen bak şu boşlukta. Hop tamam. Aslında ben burada da bayağı bir yer keşfettim ama neyse yine buradan bir gidelim. Biraz kömür alalım. Arkadaşlar sizce Minecraft videoları gelsin, bunu yorumlara yazabilirsiniz. Ama buraya inmemişim sanırım. Bir iki tane daha alalım. Kömür. Aynen burada demir var. Bunu koy. Tamam, başka demir yokmuş. Oo, altın bulduk. Güzel. Çok güzel. Oo, bir sürü de demir. Hemen ben bunları alayım. Altınları da alalım. Tamam. Buradan mı gitsek yoksa buradan mı? Bence buradan gidelim. Gittikçe büyüyor maden. Ben şu an dümdüz gitsem. Tamam, biraz daha demir. Oo, yine altın. Ne kadar şanslıyım. Başka demir var mı? Ben de. Video dışında bu kadar şey bulamıyordum yani. Video dışında hiçbir şey bulamıyordum. Videonun şansına... Aa, pardon, yanlış kazmayla kazıyordum. Videonun şansına bayağı bir altın buldum. Tamam, burası bitti. Diğer tarafları gezelim. Uf, bayağı büyük bu maden ya. Şuraya.
Tamam. Hemen şöyle yukarı çıkalım. Buradan da bir gidelim. Biraz meşale de yapalım. Tamam. Arkadaş bu ne kadar büyük bir madendir. Gez gez bitmiyor ya. Aslında benim elmas bulmak için biraz da derine gitmeye ihtiyacım var da. Neyse. Bunlar da idare eder. Tamam. O lapis de varmış. Güzel, lapis de olur. Ben de her şeyi alıyorum. Ben hiçbir şeye hayır demiyorum. Yan demir. Bir dakika. Şunu alabilirsem. Aldım mı? At, almışım, tamam. Of ya, bu ne kadar baldır ya. Böyle bir şans yok arkadaşlar ya. Bu ne ya? Bu nasıl bir maden ya? Altın var, demir var, lapis var, her şey de var. Of ya, bu ne? Arkadaşlar bir dahaki videomda e, Musa olabilir. Musa'yla yine bu serverda oynayabiliriz. Yine altın, yine altın. Bu ne? Ay çıldıracağım ya. Ne kadar şanslı ya. Burada da hiçbir şey yok ya. Tamam. Diğer taraftan da gidelim. Aa, burada da demir varmış. Ne kadar var, çok demir var. Baksana otuz dört tane demirimiz olmuş hemen. Aa, kazma kırıldı. Tamam, bununla da şey yapalım.
Tamam, başka nereye gitmedik? Buraya gittik, buraya gittik, buradan gitmedik. Çok karanlık. Oha ya. Şu maden bitmez var ya. Gez gez bitmez şu maden. Tamam, burası da, buraya da, burası da, başka neresi var? Şuradan şu suyu şuradan kapatabilir miyim? Hayır. Şey yapabilirim. Buradan ilerleyebilirim. Tamam. Aa. Hayır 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 hayır. Lav var, lav var. Aha, obsidyen oldu her taraf. İyi ki yanımda bir tane e, elmas kazma yapmışım. Ama aslında obsidyen e, kazmama gerek yok. Çünkü bir tane nether portalım var zaten. O yüzden bunlar kalsın burada. Lavın oraya da kazacağım. Belki bir iki şey çıkar, bir iki şey. Kızıltaş falan da çıkabilir. De bence kızıltaş çıkacağı falan yok burada. Neyse. Buradan yukarı çıkalım. Hmm, benim biraz taş kazayım da. Oha, yine altın. Bu ne ya? Bu ne, bu ne? Burada da var. yirmi üç tane oldu. yirmi üç. Tamam. Bu, bu taşlarla yukarı çıkabiliriz. Hop tamam.
Oh be, sonunda çıktım oradan. Evet, nereye gezmedik? Oraya gezdik. Buraya gezdik. Buraya da gezmişiz sanırım. Tam sanırım her yeri gezdik ya. Burayı gezdik mi? Ne var burada? Su mu var? Aynen. Su var. Ha, burası gittiğimiz yer ya. Keşke inmeseydim buraya. Tamam. Biraz daha hadi. Biraz daha kömür alalım. Tamam. Bir an bir daha altın gördüm zannettim. Şimdi hadi biz buraları gezdik diyelim. Nasıl yukarı çıkacağız? Önemli soru o. Bence her yeri gezdik. Baksana. Yani karanlık olan hiçbir yer yok. Her yer aydınlık. Burayı da mı gezdim? Burayı da gezdim. Aha bak, buraya gezmemişiz. Aha yine demir. Yine. Az kalsın bunları görmemezlikten gelecektim. Bir daha var ya. Normalde oynasam bu kadar şey elde etmem. Aldım mı? Tamam, almışım o demiri. Evet, burayı tamam, burada da de- Artık konuşmayacağım ya. Artık konuşmayacağım o derece yani. Alıyorum alıyorum bitmiyor. Alıyorum alıyorum bitmiyor. Yine var ya. Tam arkamı dönüyorum bir baktım yine var. Keşke elmas da olsaydı da daha iyi olurdu elmas olsaydı. Yine mi vardı? Yok, tamam.
Bak burası biraz daha büyük. Ama kendime biraz artık meşale yapayım. Bitecek meşaleleri. Oy. Az kalsın düşüyordum. Lav varmış bir de altımda. Demir. Tamam. Yine demir. Oh! Arkadaşlar ben bu çok şanslıyım. Burada blok olması, bir sürü maden bulmamız. Artık konuşmayacağım ya. Artık bir like'ını atarsın yani, değil mi? Az kalsın buraya düşecektim var ya. Yine demir, yine demir. Kurtulamıyorum şu demirlerden. Tamam bunu da al. Bir dakika. Ama daha çok gezilecek yer varmış ya. Daha şurası var, burası var. Bir de şurası var. Biz bence ne yapalım biliyor musunuz? Ee, bu kalan yerleri bir dahaki bölüm bölümde şey yapalım. Hmm, arayalım filan, gezelim. Ben şimdilik öleyim burada. Dur, hemen zırhlarımı çıkarayım. Tamam. Arkadaşlar e, bayağı bir şanslıydık yani. Bence de bayağı bir şanslıydık. Bayağı bir maden buldunuz. Gördüğünüz gibi bir stekten fazla demirimiz var. yirmi üç tane altınımız var. Hemen bunları pişirelim. Burada tabi bayağı bir demirim var. altmış dört bir stek burada var. otuz sekiz tane de burada var. Bunlar burada bir pişsin. Şu anlık yapacak bir şey gözükmüyor bence.
Nether'a da gittik. Madene de indik ama Nether'da çok şey yapamadık. Çok zaman geçiremedik. Ha bir de arkadaşlar şey. Önceki pardon. Bu serverda hani bir tane köyün yanında doğmuştuk ya. O ben bayağı gezdim gezdim gezdim. Bir tane daha köy buldum. Yine gezdim. Bu sefer e, çöl köyünü buldum. Sonra burada kendime ev yapmaya karar verdim. Yani bayağı bir kaptırdım ben. Oltalarımız falan var. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. İzledi- izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.